Herkese merhaba. Pazar günü Süper Lig bülteni ile karşınızdayız. Yorumcumuz Berk Künya ile beraber Süper Lig'deki pazar maçlarını konuşacağız ki pazar günü açılış saat 13.30'da Gençler Birliği Elazığ maçıyla olacak. Berk Künya'ya hoş geldin deyip Süper Lig'in açılışını yapalım.
Hoş bulduk.
Gençler Birliği geçtiğimiz hafta çok sürpriz bir galibiyet aldı. Kötü gidişle Kasımpaşa deplasmanında 2-1'lik galibiyetle son verdiler ki o galibiyet gelmeseydi düşme hattına oldukça yakın bir Gençler Birliği olacaktı. Fakat Elazığ kazanamadığı için bu maç onlar için çok çok daha önemli. Elazığ geçen hafta gol atamadı ama ben bu hafta gol atmasını bekliyorum. Tercihim karşılıklı gol olacak bu maçta.
Elazığ tabii Okan Buruk'un geldiği andaki takımın yükselmesindeki en önemli faktör Okan Buruk'un oyun sistemi oldu. Çok ofansif oynatıyor.
Evet.
İşte riske giren bir takım haline aldı. Kadro kaliteleri tabii Süper Lig standartlarının yani ortalaması diyebiliriz. Yani çok yüksek kaliteli bir kadrosu yok. Ama bu maçta yapabilecekleri en iyi sonuç gol atarak en azından bir beraberlik kopartabilmek.
Yani maça tutunmaya çalışıp puan almak zorunda Elazığ.
Evet. Yani Elazığ'ın gol atacağını düşünerek Gençler Birliği'nde bence evinde mutlaka skor bulur. Beraberlik aslında iki takım da çok üzmez.
Cumartesi günü gollü beraber çıkabilir.
Gollü beraberlik çıkabilir yani.
Cumartesi günü de Süper Lig videosunda söylemiştim. 25. hafta, 26. hafta maçları 8 hafta kalıyor bu haftadan sonra.
Evet.
Artık hani ligden düşme adayları için şekilleniyor.
Yavaş yavaş şekillenecek.
Çok çok kritik maçlar olacak ve onlardan bir tanesi daha Kayseri Erciyes Sivasspor. Sivasspor'da Trabzonspor'a 4-0 gibi farklı bir sonuçta mağlup oldu. Kayseri Erciyes Fenerbahçe deplasmanında beraberliği bulup hemen kalesinde golü gördü. İyi de oynadı Kayseri Erciyes. Kötü oynamadı. Edinho yine elinden geleni yaptı. Fakat tabii hedef maç değildi en azından hani ligde kalma adına bu tip deplasmanlar hedef değil. Fakat bu oldukça önemli ve hedef bir maç. Yine de ben toplam gol bareminde kalacağım. 2-3 golü tercih ediyorum. Yani kazansız Erciyesspor 2-3 gol bareminde kalabilir maç bence.
Ben üst diyeceğim.
Hı hı.
1.50'den üstü öneriyorum. Çünkü Kayseri Erciyes Fenerbahçe maçını sen de izlemişsindir.
Evet.
Açıkçası beni şaşırttı.
Yani Sol en az 3 net pozisyonu kaçırdı.
Niye şaşırttı? Hı hı.
En net pozisyonları kaçıran isimdi.
Hem savunmasını çok açık veren bir takım ama aynı zamanda ofansif olarak da pozisyon bulan bir takım.
Pozisyon bulan, evet.
Edinho'yu tabii burada dikkat çekmek lazım. Tabii çok tecrübeli bir oyuncu, Portekizli oyuncu. İyi bulmuşlar, iyi oturtmuş Hikmet Karaman'ın oyun sistemi dahilinde. Sivas zaten hepimiz yakından takip ediyoruz. Roberto Carlos yani çok hatta bazen eleştiriliyor çok fazla ofansif oynatıyorsun diye. Özellikle yerel medyada Roberto Carlos'a bu anlamda bir eleştiri var.
Evet.
Tabii onun kariyeri, teknik direktörlük kariyeri önümüzdeki yıl nerede devam edecek o belli değil. Zaten Muhtemelen ayrılacağım dedikten sonra Sivasspor'da bir düşüş oldu.
O biraz evet düşüşe yol açtı.
Yani ben dediğim gibi dengesiz bir maç bekliyorum. İki takım da kazanabilir. 3 ihtimali bir karşılaşma. Ama ben bol gol çıkacağını düşünüyorum.
Pekala. Son maçımız Beşiktaş Akhisar Belediye, seyircisiz oynanacak maç.
Hı hı. Beşiktaş alıştı gerçi.
Yani bu sezon zaten Beşiktaş böyle gürül gürül böyle taraftarın desteğiyle, zaten evinizde değilseniz, yani İnönü'den bahsediyorum.
Seyircisiz olmasa bile.
Olimpiyat ne kadar taraftar olursa olsun çok fazla bir etken etmiyor. En güzel örneğini geçtiğimiz hafta Galatasaray'da görmüştük. Akhisar geçtiğimiz haftanın bizi şaşırtan takımıydı. Antalyaspor'u içeride yenmeyi başaramadılar. Gol dahi atamadılar. Fakat Beşiktaş karşısında ben en azından skor üretmelerini bekliyorum.
Hı hı.
Beşiktaş'a cevap verir tabii. Karşılıklı gol tercihim var.
Ya açıkçası ben pek seninle aynı fikirde değilim. Çünkü Akhisar genellikle deplasmanlarına çok hani kazanabilen, direnç gösterebilen bir takım değil. Beşiktaş tabii önemli eksikleri var.
Gökhan ameliyat oldu bu arada, geçmiş olsun diyelim kendisine.
Özellikle. Evet. Yani yaratıcı futbolcu eksikliğini sezon başından beri hep hissediyorlar.
Evet.
Fernandez zaten artık belli ki bu saatten sonra Beşiktaş'a bir katkı sağlamayacak. O anlamda Oğuzhan formsuz. Maç eksikliği var.
İlk yarı çok iyiydi. Yani sezonun ilk yarısı çok iyiydi ama bayağı bir düşüş yaşadı. Sakatlık biraz onun.
Evet.
1-1,5 oynayamadı.
Olcay'da bir düşüş var.
Evet.
Yani genel olarak o yaratıcı futbolcu klasmanında birkaç futbolcusu var Beşiktaş'ın. O oyuncular da şu anda formsuz. O yüzden ben Beşiktaş'ın böyle çok rahat pozisyon bulabileceği bir karşılaşma gibi gözükmüyor. Yani bilmiyorum ama ben ilk yarı 0 bana daha cazip geliyor.
Bu orandan 1.30 galibiyeti yerine oranı yukarı çekme adına
Hı hı. Yani 1.30 bana çok açıkçası riskli bir tercih gibi gözüküyor.
ilk yarı sıfırda paylaşmış olalım. Cumartesi gününün Süper Lig maçlarını konuştuk. Tüm üyelerimize kuponlarında bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.